Şimdi Efe'yi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ankara'dayken eee, yaklaşık üç yıl önce Gençlik Parkı'nda buluşmuştuk.
Gençlik Parkı'nda evet.
Evet. Nasıldı o zaman Efe? üç yıl, üç yıl oldu zannedersem.
Efe Efe o zaman kendini ifade edebilecek durumda değildi diye hatırlıyorum ve cümleleri çok zor çıkartıyordu. Kelimeleri çok zor çıkartıyordu.
Hı hı.
Şu an sohbet ediyoruz, yemeğini seçebiliyor. Herhangi bir konuda konuşuyoruz.
Hı hı.
Geliştiğini, gelişim sağladığını farkındaydım, biliyordum. Sizden de görüyordum ama bu kadar beklemiyordum. Daha önce gördüğümüz zaman farklı bir şey olduğu anlaşılıyordu fakat şu an hiç anlaşılmıyor. Yani şu an herhangi masamızda biri gelse ben zannetmiyorum Efe'nin farklı e, bir şeye sahip olduğunu anlamayacaktır.
Hı. Teşekkür ediyoruz ya. Şimdi bu geziyi yapmamızın bir sebebi de bu. Ee, hani üç yıl önce Efe ile baba oğul bir tura çıkmakta çok zorlanırdım. Ama şu anda baba oğul e, on gün, bugün dokuzuncu gün eve ulaştığımızda on bir gün boyunca evden uzakta baba oğul e, şehir şehir dolaşmış olacağız.
Evet.
Birçok babanın da hayali budur zaten. Baba oğul bir şeyler yapmaktır.
Çocuğun da hayalidir.
E, çocukların da hayalidir.
Ben hiç çıkmadım.
Şimdi mesela on bir yaşında on iki yaşında olan çoğu çocuk illerin farklı özelliklerini hatırlamıyor. İşte ama bir Efe otizmli. Otizmli olmasına rağmen yeni etkileşimler, yeni kişilikler, hayatında yeni deneyimler kazanarak normal çocuklardaki farkı azaltmaya çalışıyoruz. Amaç bu zaten.
Evet. Ya ben çok şaşırdım. Bence süper yani, hiçbir farkı yok. Bunu içten söylüyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Her şeyi konuştuk. Yemeği konuştuk. Arabaya inip binmesi, çıkması. Siz yokken benim arabada Efe ile sohbetim. İşte dondurmayı neden alıp neden almadığını açıkladı. Hiç fark yoktu yani. Sorduğum her şeye cevap verdi.
Teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ediyorum.